Hristiyanlıkta komünyon ve İsa'nın bedeni ile özdeşleştirilmesi. Komünyon, Eucharist, Efkaristiya, Hristiyanlıkta en kutsal ritüellerden biridir ve İsa'nın bedeni ile kanının sembolik veya gerçek bir şekilde tüketildiği ayindir. İsa'nın son akşam yemeğinde ekmeği ve şarabı kendi bedeni ve kanı olarak sunmasıyla bağlantılıdır. Teolojik olarak, bu ritüel kurban kavramıyla yakından ilişkilidir ve Hristiyanlıkta İsa'nın son kurban olarak kabul edilmesine dayanır. Komünyonun İncil'deki kökeni. Komünyonun temeli, İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki gece havarileriyle yediği son akşam yemeğine dayanır. Yeni Ahit'te, İncil, özellikle şu bölümler bu ritüelin kaynağı olarak gösterilir. Matta 26/26-28. Onlar yemek yerken, İsa ekmek aldı, şükredip böldü ve öğrencilerine vererek, alın, yiyin. Bu benim bedenimdir, dedi. Sonra bir kase alıp şükretti ve öğrencilerine vererek, hepiniz bundan için. Çünkü bu, günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanımdır, dedi. Luka 22:19-20. Sonra ekmek aldı, şükrederek böldü ve onlara verdi. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için bunu yapın, dedi. Aynı şekilde kaseyi alarak, bu kase, sizin için akıtılan kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır, dedi. Bu sözler, Hristiyanların komünyonu neden İsa'nın bedeni ve kanıyla özdeşleştirdiğini açıklayan temel metinlerdir. Teolojik yorumlar, sembol mü, gerçek mi? Hristiyanlıkta komünyonun anlamı mezheplere göre farklı yorumlanır. 1. Katolik Kilisesi, transsubstansiyasyon, özdeğişimi, öğretisi. Katolik inancına göre, ekmek ve şarap yalnızca sembolik değildir, gerçekten İsa'nın bedenine ve kanına dönüşür. Bu dönüşüm, transsubstansiyasyon adı verilen teolojik bir kavramla açıklanır. Dışarıdan ekmek ve şarap gibi görünen bu unsurlar, ruhsal olarak tamamen İsa'nın varlığına dönüşmüştür. Bu inanç, Orta Çağ boyunca Hristiyan teolojisinin en temel öğretilerinden biri olmuştur. Yuhanna 6:53-56. İsa onlara dedi ki, size doğrusunu söyleyeyim, İnsanoğlunun bedenini yemez ve kanını içmezseniz, içinizde yaşam olmaz. Bedenimi yiyen ve kanımı içen sonsuz yaşama sahiptir ve ben onu son günde dirilteceğim. Çünkü bedenim gerçek yiyecek ve kanım gerçek içecektir. Bu ayetler, Katoliklerin neden ekmek ve şarabın gerçekten İsa'nın bedeni ve kanına dönüştüğüne inandığını açıklar. 2. Protestan kiliseleri, sembolik yorum. Protestanlar, ekmek ve şarabın yalnızca bir anma töreni olduğunu ve fiziksel bir dönüşüm yaşanmadığını savunurlar. Bu görüş, konsubstansiyasyon olarak bilinir ve özellikle Martin Luther tarafından savunulmuştur. İsa'nın varlığı, ekmek ve şarapta, ruhsal olarak hissedilir ama fiziksel olarak değişmez.
Küçük Mavi Karo Anglikanlar, Presbiteryenler ve bazı evangelik gruplar da bu görüşü benimser. 1. Korintliler 11:26. Bu ekmeği her yediğinizde ve bu kaseden her içtiğinizde, Rabbin ölümünü, o gelene dek ilan etmiş olursunuz. Bu ayet, Protestanların neden komünyonu yalnızca İsa'nın ölümünü hatırlatan sembolik bir eylem olarak gördüğünü açıklar. 3. Ortodoks Kilisesi, Gizemli Dönüşüm. Ortodoks Hristiyanlar da Katolikler gibi ekmek ve şarabın İsa'nın bedeni ve kanına dönüştüğüne inanır. Ancak, bunu tam olarak açıklamazlar ve gizem, mysteron olarak kabul ederler. Ruhsal bir dönüşüm olduğuna inanılır ama bu sürecin nasıl gerçekleştiği Tanrı'nın sırrıdır. Komünyonun ritüel yapısı. Hristiyan mezheplerinde komünyon farklı şekilde icra edilse de ortak bazı adımlar şunlardır. 1. Hazırlık, ibadete katılanlar ruhsal olarak temizlenmek için dua eder. 2. Kutsama, rahip ya da papaz, ekmek ve şarabı kutsar ve son akşam yemeğini hatırlatan sözleri tekrarlar. 3. Paylaşım, cemaate ekmek ve şarap dağıtılır. 4. Dua ve teşekkür, katılımcılar, komünyonun anlamı üzerine dua ederler. Katolik ve Ortodoks kiliselerinde, yalnızca rahip ekmeği ve şarabı cemaate sunabilir. Protestanlarda ise cemaat üyeleri kendileri alabilir. Sonuç, İsa'nın sonsuz kurbanı. Komünyon, Hristiyanlıkta İsa'nın çarmıhta kendisini kurban edişinin sürekli bir hatırlatıcısıdır. Katolik ve Ortodoks inancında, komünyon sırasında İsa gerçekten var olurken, Protestanlar bunu sembolik bir anma olarak görür. Bu ritüel, Hristiyanların en önemli ibadetlerinden biri olarak 2000 yıldır sürmektedir. Anahtar noktalar. Komünyon, İsa'nın son akşam yemeğine dayanır. Katolikler ve Ortodokslar, ekmek ve şarabın gerçekten İsa'nın bedenine ve kanına dönüştüğüne inanır. Protestanlar ise bunu sembolik bir anma olarak görür. Hristiyanlıkta kurban kavramı, İsa'nın son kurban olarak kabul edilmesiyle tamamlanmıştır. Sonuç olarak, komünyon Hristiyanlıkta en önemli ritüellerden biri olup, hem kurban hem de ruhani arınma kavramlarını içinde barındırır.